Selamünaleyküm arkadaşlar. 1 Mayıs İşçi Bayramı herkesin kutlu olsun, tüm emekçilerin. Arpa tarlasındayız. Görüyorsunuz maşallah başağımız çıktı. Şimdi 5. uygulamayı yapacağız. Sıvı gübre olarak biliyorsunuz biz toprak altı veyahut da toprak üstü herhangi bir şey atmadık. Sadece sıvı gübreyle yapıyoruz işlemimizi. Maşallah çok güzel. Devam edelim. Arkadaşlar, birinci tankımız bitti. İkinci tankımızı doldurmaya gidiyoruz. Görüyorsunuz şu anda bak lastik boyu, ön lastiğin boyunu geçmiş durumda. Arka lastiğin de yarısında. 480 Türk fiyat traktör. Ot ilacı atmadık arkadaşlar arpaya maalesef. Buğdayları attık ama ot ilacına arpaya biraz geç kaldık. Şu anda çiçekte tam zamanı. 5. uygulamayı yapıyoruz. Nasip olursa bir hafta sonra tekrardan son uygulamayı yapacağız ve bitireceğiz.